Elime şahane bir video geçti. Genç bir arkadaşımız ki ismi sanırım Güneş. En büyük isteği ileride bir stand-up yıldızı bir komedyen olmak. Bu konuyla ilgili çeşitli çalışmalar yapıyor ve o çalışmalardan birini de bir videoyla taçlandırmış. İzlerken sinir sisteminizi fazla yormayın.
Merhaba arkadaşlar, ben Güneş Tan. Böyle bir değişik bir açılış yapayım dedim. Hiç yapmadığım gibi bir açılış değildi aslında. Siz de şaşırmadınız. O yüzden yaptım. <laughs> Neyse, hemen bugün bir konuya geçmeden önce gerçekten bugün moralim <laughs> moralim çok bozuk. Niye diyeceksiniz? Saçları kestirdim, affedersiniz. Sapak saçlara bakın. Dedim abi sen ne yaptın ya dedim. Lan buradan dedi. Ah, bu arada harbiden kendimi hızlı vurdum, acıdı. Neyse, hemen konuya geçiyorum. Böyle çevrenizde her şeyi biliyormuş gibi davranan insanlar vardır. Nasıl her şeyi biliyormuş gibi? Mesela bir gitar alırsınız, bir kulaklık alırsınız, bir bardak alırsın, bir ayakkabı alırsın. Ayakkabı sorarsın, hayır bu çok güzel, bu markayı almalısın der. Gitar sorarsın, bu çok güzel. Kulaklık sorarsın, kulaklık markası bu çok güzel der. Allah Allah. Mikrofon sorarsın, bu çok güzel der. Sıkıştığı anda hakaret eder. Sen gerizekalısın sen. Ne? Ben mi gerizekalıyım yoksa sen mi spastik özürlüsün? <laughs> Bu istek üzerine yaptım bunu, kusura bakmayın. Yani eğer psikoloji, psikolojinizi bozduysa bu gülücük, tekrar yapacağım. <laughs> Şu anda galiba sandalyeden düştünüz. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın.